Evet, merhaba arkadaşlar. Ben bir önceki videomda Kıblegah oynuyorduk ve bu videonun devamı gelecek demiştim. Şimdi bu videonun devamını getiriyoruz. En son sıra Hamza'da kalmıştı. Hamza'dan devam edeceğiz. Dokunak. Kaç çıktı?
beş Hamza.
bir, iki, üç, dört, beş.
beş.
Orada.
Gül. Peygamber Efendimizin hayatı. Miracın en büyük hediyesi nedir?
Namaz.
Namaz. Doğru.
Allah.
yirmi puanını alıyorsun. Al bakalım. Devam et. Bir daha çevir.
Ben zenginim.
altı.
altı. bir, iki, üç, dört, beş, altı.
Aynı şekilde soruyorum.
Oho.
Kendimize örnek aldığımız peygamberimizin davranışlarına ne denir?
Aa, bunu biliyorum. Ben de bilmiyorum.
Ben de. <laughs>
Bilmiyorum.
Düşünün. Peygamber Efendimizin yaptığı her türlü davranış, hareket, sünnetler.
Bilmiyorum ben. Sabır.
Tamam.
Evet. Devam ediyoruz.
Şerif.
Mehmet Sait.
Dokun gitsin dokun. yedi.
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 Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi.
yedi. Evet Mehmet Sait.
Hı.
Allah'ın en güzel doksan dokuz ismine ne, ne ad verilir?
Kanka. Dün sana söylemiştim.
No.
Çok kolay.
Hes, Hüs, Esna Hüsna.
<laughs> İşte.
Benzer. Ona benzer.
Ya Esna Hüsna.
Bir daha.
Hayır hayır.
Ya öyle değil mi?
Doğrusunu söyle. Biliyorsun ama doğrusunu söyle.
Bilmiyorum.
Esmail Hüsna. Esmail Hüsna.
Esma-ül Hüsna. Evet. Sıra
Samet'te.
Samet'te. altı. Samet.
bir, iki, üç, dört, beş, altı.
altı. Şimdi sana da soruyorum.
Lale.
Allah'ın insanların içlerinden seçerek görevlendirdiği elçilere ne denir?
Peygamber.
Doğru. yirmi puanını al. Bir daha çevir.
üç, üç. bir, iki, üç.
üç.
Şey.
Tarih.
Tarih.
Tarihimizin en ünlü mimarı kimdir?
Mimar Sinan.
Evet, yirmi puanını al. Bir daha çevir.
Samet.
yedi.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi.
Bilmece.
He, bunu da.
İnşallah.
Gökte durur paslanmaz, suya düşer ıslanmaz.
Güneş.
Güneş. Doğru. yirmi puanını al.
Yine
sekiz.
Yok, sekiz değil, altı.
altı, bir, iki, üç, dört, beş, altı.
Bir ileri.
Gül.
Şehit olduktan sonra meleklerin yıkadığı sahabe kimdir?
Zor bir soru ama.
Bilmiyorum.
Hazreti Hanzala. Evet.
Ama doğrudur.
Sıra şeyde. Ee, Hamza'da.
Hamza Hamza.
yedi.
yedi.
bir, iki, üç, dört. Ay pardon, ben kendi kendime oynadım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi.
yedi. Bir el bekleyeceksin. Sıra Mehmet Said'de. beş. üç, dört, beş. Evet Mehmet Said. Sorun geliyor. Ezanı rüyasında gören ilk sahabe kimdir?
Bilmiyorum.
Kopya vereyim mi? Burada oturan bir kişi.
Ne bileyim ki.
Hazreti Abdullah bin Zeyd. Sıra Samet'te.
Sonra yine Mehmet'te, sonra bende, sonra yine Hamza'da.
Evet.
Bir el bekleyeceğim ya.
Evet.
beş.
beş.
bir, iki, üç, dört, beş.
Evet.
Lale.
Lale. Yemeğe başlarken ne deriz?
Bismillahirrahmanirrahim.
Aferin. Yirmi. Al bakalım.
Yakalandı ya.
Sıra sende.
Ben de.
Tekrar çevir. Bir.
Bir.
Bilmece.
Bilmez. Bilmez. Bilmez.
Kanadı var kuş değil, boynuzu var koç değil.
Kelebek.
Kelebek. Aferin. Al bakalım. Devam ediyoruz.
Bir.
Bir.
Ne bir? Bu ne?
Osmanlı tarihi.
Son.
İstanbul'u fethedip peygamberimizin övgüsüne mazhar olan padişah kimdir?
Fatih Sultan Mehmet Han.
Aferin. yirmi. Devam et.
Ne? Bir. Bu ne harbi?
Bir ne lan?
Bir. Cennet ile müjdelenen on sahabeye ne ad verilir?
El Ensari.
Bilmiyorum.
Asrı sen. Yok o bilmiyorum. Bunu ben bilmiyorum.
Aşere-i mübeşşere.
O sonunda.
Hadi sıra sende Hamza.
Sıra Hamza. Sen bir el bekleyeceğim sadece.
Hayır, bile bekledi.
Hayır.
Yok geçti, bir el bekledi zaten.
Hayır, daha geçmedi.
Bekledi ya, oynamadı ya.
Hayır, e, hayır.
Mehmet Said. Oynadı, beklemedi ya. Bekliyor mecburen. Devam et.
Bu ne?
Hı.
Beş.
beş.
Hangi sonunda?
beş ilerlet.
bir, iki, üç, dört, beş.
Hı. Soruyorum. Peygamberimiz kaç yılında doğdu?
beş yüz yetmiş beş yüz yetmiş iki miydi?
Değil.
beş yüz yetmiş altı.
Hadi bakalım. Son bir tane kaldı hakkı.
Altı.
Yakınsın. İlkine yakın.
İlk.
beş yüz yetmişte bir beş dolu.
yetmiş iki dedin ya. Ona yakın bir sayı.
beş yüz yetmiş
Adım
Bir de bir güneş doğdu.
dört.
Değil. beş yüz yetmiş bir.
beş yüz yetmiş bir.
Allah be.
Evet.
Vallahi ben doğru bilmişim.
Mehmet Sait.
beş yüz yetmiş birde bir güneş doğdu.
Kaç çıktı?
altı.
Adım Gözümde.
Ya şiş yedi çıksaydı.
üç, dört, beş, altı. Tamam.
Osmanlı.
yedi çıksaydı iyiydi.
İstanbul ne zaman fethedilmiştir?
sekiz de çıksaydı. bin dört yüz elli üç.
Mehmet. Ne?
bin dört yüz elli üç.
Tamam, doğru. yirmi puanını al.
dört yüz elli üç değil mi?
bin dört yüz elli üç.
Burada
İnşallah bir çıkar.
sekiz.
sekiz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Ya neden hep bu
Kanka
sekiz.
çıkıyor?
şey versene yirmi kıble puanını aldım.
Osmanlı.
Aldı aldı.
Yine Osmanlı tarihi.
İlk Osmanlı halifesi kimdir?
Bilmiyorum.
Aynı zamanda Mısır'ı fetheden komutan.
Hmm.
Kim? Yavuz Sultan Selim.
Ana onun kötü.
Ertuğrul Gazi değil miydi?
Hayır. Evet. Sıra sende.
altı.
altı.
bir, iki, üç, dört, beş, altı.
altı.
Şöyle değil mi?
altı mı? Ne? Türkiye tarihi mi? Peygamberler şehri olarak bilinen ilimiz hangisidir?
Şanlıurfa.
Doğru. Aferin. Dur, yirmi puanını vereyim.
Aa,
Lira.
bitti mi şu an?
sekiz.
sekiz.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Lale.
Evet. Bu sorudan sonra bir mola veriyoruz. Yemekten sonra ne deriz?
Elhamdülillah.
Elhamdülillah. yirmi. Evet. Mehmet Sait. Bir mola verelim.
Yok ya ben bence devam edelim. He. E, ne, neyse arkadaşlar biz en iyisi mo- mola verelim. Ee, arkadaşlar şimdi bu, bu videonun daha devamı gelecek. Kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Bu şey bizden videonun devamı gelecek. Hoşçakalın.
Sıra bende kalmış değil mi?
Evet.
Hoşçakal.
Sıra bak oynuyordu o.
Hay bende.
O bildi. Ben bildim ya.
Tamam. Peki.
İşte.
Görüşmek üzere.
Bay bay.
Bay bay.